Derdi olan yare koşsun, ondan güzel yar olmaz ki. En güzeli ondan gizli, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Kışı ayrı, yazı ayrı, ayrı yaratmış baharı. Derdi veren verir sabrı, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Cennet varken dünya niye? İmtihandır sebep ile. Cennet hoştur kabul eyle, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Dünyadır olan fani, imtihandır gelin gayri. Kadir söyler sözün özü, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Derdi olan yare koşsun, ondan güzel yar olmaz ki. Derdi olan yare koşsun, ondan güzel yar olmaz ki. En güzeli ondan gizli, koş Mevla'ya, Mevla'ya, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya, Mevla'ya, koş Mevla'ya, Mevla'ya. Kışı ayrı, yazı ayrı, ayrı yaratmış baharı. Kışı ayrı, yazı ayrı, ayrı yaratmış baharı. Derdi veren verir sabrı, koş Mevla'ya, Mevla'ya, koş Mevla'ya, Mevla'ya.
Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya Mevla'ya, koş Mevla'ya Mevla'ya. Cennet varken dünya niye, imtihandır sebep bile. Cennet varken dünya niye, imtihandır sebep bile. Cennet hoştur kabul eyle, koş Mevla'ya Mevla'ya, koş Mevla'ya Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya Mevla'ya, koş Mevla'ya Mevla'ya. Dünyadır olan fani, imtihandır gelin gayri. Dünyadır olan fani, imtihandır gelin gayri. Kadir söyler sözün özü, koş Mevla'ya Mevla'ya, koş Mevla'ya Mevla'ya. Yaradandır sahibimiz, ona uymak görevimiz. Yarattığı en güzeli, koş Mevla'ya Mevla'ya, koş Mevla'ya Mevla'ya.